Tabii. Tabii. Ay sorma. Feride Çelen'in torunu evden kaçtı. Ya. Oo kızım neler neler. İşte kız sevdiği adama kaçtı. Ay canım niyesi var mı işte Çelenler de adamı istemiyor. Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Koskoca Çelen bile olsan sonuç hep aynı yani. Hiç değişmiyor. Ha bir de bunlarınki daha kötü ha. Düşünsene duyulduğunu falan. Rezillik resmen. Bir kıza sahip çıkamadı mı koskoca Çelen ailesi diyecekler. E tabii. Rezillik ya vallahi. Ay tabii canım. Tamam canım ben arayacağım seni. Yemek var ocakta tamam tamam hadi bay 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 bay. Yasemin çayını hazırlıyordum ben de Zerrin Hanım.
Kimle konuşuyordun sen?
Bursa'dan bir arkadaşımla.
Bana bak Ümran. Bir daha torunum hakkında olur olmaz insanlarla konuştuğunu duyarsam kapının önüne koyarım seni. Duydun mu beni? Öyle tehditlerim falan da umurumda olmaz.
Kötü bir şey demedim ki ben Zerrin Hanım.
Uzatma. Ben ne dediğini duydum. Sen çayı hazırla.
Tabii tabii hazır zaten ben hemen bardaklara koyacağım.
Ümran, ağzın değil, ellerin çalışsın. Hadi Ümran çabuk.